Değerli Aras TV izleyenleri, şu anda Erzurum'umuzun şirin ilçemiz, en güzel ilçemiz, turizm cenneti Uzundere'deyiz. Uzundere, Tortum Gölü'nün tam üzerinde çok güzel yeni bir restoran açılmış. Ayrıca işletme sahibi İmdat Bey yanımızda ama öncelikle ben bir bilgi vermek istiyorum izleyicilerimize. Buranın açılış sebebinden birincisi sirkülasyonu sağlamak, gelen turistlere gerektiği kadar ilgiyi, hizmeti tam verebilmek ve buradaki açıklıkları kapatabilmek, gelen turistleri memnuniyetle gönderebilmek adına kurulmuş. Biliyorsunuz buradan 3 kilometre aşağımızda Tortum Gölü ve onun hemen bitiminde Avrupa'nın en büyük şelalesine sahip bir ilçemizdeyiz. Doğa, şelale, manzarası çok güzel. İmdat Bey de çok güzel bir seçim yapmış. Tam ana yol üzerinde dağlarla çepeçevrili vadinin içerisinde o kadar güzel bir manzaraya bu güzel restoranı oturtturmuş. Biz geri kalan bilgilerde isterseniz işletme sahibimiz İmdat Coşkun Bey'le konuşalım. İmdat Bey merhaba, bugün size misafir olduk.
Merhaba, hoş geldiniz.
<laughs> Teşekkürler, çok misafirperversiniz.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
İmdat Bey, bu düşünce aklınıza nereden geldi?
Vallahi bu düşünce bir arazi boşluğundan dolayı, yani bu bölgenin daha önceden buraya yerleşim alanı yoktu.
Evet.
Su yatağının değişmesinden dolayı bir boşluk alanı oluştu burada. Ben de gelen giden çok olduğu için, ihtiyacı olduğu için bu bölgenin bu restoran şeyi düşünmeye karar verdim yani.
Düşünmeye kadar çok güzel. Şimdi buranın ismi Dere Boylu Kahvaltı ve Yemek Salonu değil mi?
Doğrudur, evet.
Evet, ismi de çok güzel. Tam böyle doğayla iç içe oturmuş ismi, evet.
Dere boyu.
Şimdi gelen misafirlerimize ilk önce soralım. Menünüzde ne var? Çeşitleriniz neler?
Vallahi hafta içleri sulu yemeklerimiz var. Sulu köfte, kuru fasulye, tas kebabı tür şeyler. Hafta sonları döner cağ var. Erzurum Olan.
Evet.
Bu şekilde bir hizmet çalışıyoruz. Sabah kahvaltısında kendi ürettiğimiz ürünlerden vermeye çalışıyoruz genellikle.
Doğal köy kahvaltısı.
Doğal köy kahvaltısı olarak.
En güzel. Tam burada bir açık var zaten bu konuyla ilgili.
O evet, doğrudur. İşte o şekilde devam hizmet vermeye çalışıyoruz.
Evet. Şimdi biliyorsunuz bu bölgede bizim doğal yetiştirdiğimiz, kendi ürettiğimiz bayağı çok sebze çeşitlerimiz var.
Var, evet.
Domatesimiz, salatamız, marulumuz, rokamız, efendim işte fasulyemiz, pekmezimiz, pestil çullamamız, biliyorsunuz tatlı olarak çok meşhur.
Evet. Evet, doğru.
Pestil çullaması da düşünüyor musunuz tatlı olarak? Yani yöresel tatlıları.
İleri zamanlarda, evet, ileri zamanlarda düşünüyorum. Pekmez falan kendi ürettiğimiz. Biz pestil kavurması diyoruz buna.
Evet.
Yumurtayla o şekilde, o da güzel oluyor.
Ha, bizde kavurma ama batıya gittiği zaman pestil çullaması olarak geçiyor.
Evet, kavurma, evet. Evet.
Bizim meşhur tatlar bu pestil dediğimiz işte biliyorsunuz duttan yapılıyor. Bayağı bir masraflı ama çok lezzetli bir şey. Yani eziyeti çok ama tadı çok güzel bir tatlımız. İmdat Bey, burayı açmada aşamalarda herhangi bir zorlukla karşılaştınız mı?
Ya ufak tefek aşamalar ister istemez karşılaşma oluyor ama onlar da çözüldü. Şu anda bir elektrik sorunu var.
Evet.
Bunun işte sonucunu bekliyoruz şu anda. Sonuç.
Herhangi bir dilekçe verdiniz mi yani?
Dilekçeyi verdim Aras Elektrik Kurumu'na. İşte onlardan sonuç bekliyorum.
Sonuç bekliyorsunuz.
Evet.
Şimdi biliyorsunuz şimdi yeni açıldığınızda işte biz programa başlamadan önce İmdat Bey'le bir kısa bir söyleşi yapmıştık ama şimdiden ilginin yoğun olduğunu söylemişti.
Evet.
Yani açtığınızda dediniz ki değdi, pişman değilsiniz değil mi şu anda?
Yok, çok memnunum. Allah razı olsun. Gelen gidenlerle.
<laughs>
<laughs>
Peki buradan özellikle misafirlerinize neler söylemek istersiniz İmdat Bey?
Vallahi eşi dostu bekleriz. Buyursun gelsin yerinde görsünler bir.
Yani diyorsunuz ki gelsinler, yerinde tatsınlar, lezzeti alsınlar.
Evet, tatsınlar, baksınlar, evet.